Haşr suresi 18. ayet. Yüce Rabbim buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenuttekullah. Ey iman edenler, Allah'a karşı takvalı olun. Yani Allah'a karşı ahlaklı olun. Bakın kısacık bir ayette iki defa ittekullah geçecek. Kısacık bir ayet. Ya eyyühellezine amenuttekullah vel tenzur nefsun ma kaddemet ligadi vettekullah. Ey inananlar, Allah'a karşı takvalı yani ahlaklı olun ve her nefis dönsün bir baksın. Ligadi vettekullah derken ligadin, yarın için ne hazırladığına bir baksın. Vel tenzur nefsun ma kaddemet ligadin. Dönsün baksın yarına. Buradaki yarından kasıt ne? Ahiret. Ahiret için ne hazırladığına dönsün bir baksın ve dönsün kendisine tekrar Allah'ın şu emrini hatırlatsın. İttekullah vettekullah. Allah'a karşı takvalı olsun. O takvadır onun yarın için yapacağı, ahiret için yapacağı en mühim hazırlık. Bakara suresi 197. ayetin ikinci bölümünü okuyacağım. İlk bölümünü ibadet takva ilişkisi geldiğinde orada hacla ilgili bir ayettir. Çünkü orada tekrar okuyacağım Bakara 197'yi. Cenab-ı Allah buyuruyor ki ikinci bölümünde bu ayetin ve mâ tef'alû min hayrin ya'lemullah. Hayır olarak ne yaparsanız Allah onu bilir, mutlaka karşınıza çıkarır. Onun karşılığını verir. Ve tezevvedû, ve azık edinin. Fe inne hayra zâdi takva. Azıkların en hayırlısı takva azıdır. Ne muazzam bir ayet değil mi? Ne muazzam bir ayet. Azıkların en hayırlısı takva azığı. Bakın geldi çattı yine bir yaz. Önümüz Temmuz, Ağustos. Belki birçoğunuz tatil planlamaları yapıyorsunuz veya da yapmışsınızdır. Birçok insan yaz tatilinin planlamasını ta Ocak'tan Şubat'tan yapmaya başlar. Erken rezervasyon yapalım da yazın işte bir hafta, 2 hafta, 3 hafta işte ne kadar izni varsa o sürede gideceği yerde daha fazla para ödememek için ta Ocak'tan, Şubat'tan kampanyalar başlar, televizyonda reklamlar döner, erken rezervasyon kampanyalarından yararlanır, tatilini satın alır. Ocak ayında, Temmuz ayında gideceği, Ağustos ayında gideceği 2 haftalık tatilini. Tatil yaklaştıkça evde bir heyecan başlar. Bir liste yapılır, tatile götürülecekler listesi. Bir A4 kağıda yazılır. Neler eksik, neler götüreceğiz. Onlar sıralanır. Oradan belki hanım der ki, özellikle bey en kaliteli güneş kremini alalım. Güneş kremini de en başa yazalım. Gittiğimiz yer sıcak, belki Akdeniz yöresidir. Yanmayalım der. Ya şu kısacık dünya hayatında, kısacık bir tatil için, misafir olarak geldiğimiz dünya hayatında bir yere kendi evimizden misafirliğe gideceğiz bir otele. Onun için bile değil mi?
Aylar öncesinden onun planlamasını yapıyor insanlar. Gün yaklaştıkça tatil için azık listesi yapıyor. Velev ki unutsun. 3-5 kalem oraya güneş kremini unutsun, yazmamış olsun. Ne olacak yani, otele gider 3-5 kuruş daha fazla vererek oradan temin eder. Ebedi bir hayat için biz bir azık listesi yaptık mı acaba? Dünyada bir tatil için bir emek veriyoruz, zahmet çekiyoruz, bir azık listesi hazırlıyoruz. Hele hele bir güneş kremi eksik olursa o 2 hafta vay halimize diyoruz. Ahiretteki senin güneş kremin olacak takva azığını acaba yanına aldın mı diyor ayet-i kerime. Şu cümlemi hiçbir zaman lütfen unutmayın. Şu beden için ekmek ve su azığı nedenle önemli ise ruhumuz için takva azığı ondan çok çok daha fazla önemlidir. Şu fani bedenler ekmek ve su azığından mahrum kaldığı zaman en fazla bir fani ömre mal olur bu. Kısacık bir fani ömre mal olur, erken ebedi yurda göçersin. Ama hafizan Allah, baki olan ruhlar takva azığından, yani ahlak azığından, Kur'an ahlakı azığından bir mahrum kalır ise ebedi bir hayat o insana zindan olur. O yüzden azıkların en hayırlısı olan takva azığı ile azıklanmayı, Kur'an ahlakının ahlak bizlere emrettiği o ahlaki faziletler ile faziletlenmeyi kendimize mutlak surette şiar edelim.